Trigonometri toplam fark formüllerinden bir sorumuz var. Pratik bir yöntem göstereceğiz. Normalde sin on beş, cos on beş bunları bulmak için öğrenci ne yapıyor? Hocam on beş bildiğim açılar cinsinden kırk beş eksi otuz yazarım. Kosinüsü de aynı şekilde kırk beş eksi otuz yazarım. Uzun uzun toplam fark formüllerini yapıp olayı bitiririm. Ama bizim daha pratik kestirme bir yöntemimiz var. Çarpmanın etkisiz elemanı neydi? bir. Ben o zaman gidip sin on beş artı cos on beşin başına bir çarpı bir koysam. Bir çarpmada etkisiz, şu an benim elimdeki ifadede herhangi bir değişme olmadı. Daha sonra diyorum ki bir yerine ben hangi trigonometrik fonksiyonun hangi değerini yazabilirim? Tanjant kırk beş ya da kotanjant kırk beşin ben bir olduğunu biliyorum. O yüzden gidip buradaki birin yerine tanjant kırk beş yazsam yine hiçbir şey değişmedi. Tanjant neydi? Sinüs bölü kosinüs. O zaman gidip tan kırk beş yerine sin kırk beş bölü cos kırk beş yazıyorum. Yukarıda bir de cos on beşim var. E, rasyonel sayı bu ikisini çarpıp üzerine bunu ekliyorum. Çarparsam ne oldu? Sin on beş çarpı cos kırk beş artı sin kırk beş çarpı cos ne gelecek? on beş. Bölü aşağıda da neyim var? Cos kırk beşim var. Dikkat edecek olursak yukarıda ne elde ettik? Şu ifade sin cos sin cos diye gidiyor. O zaman bu sin on beş artı kırk beşten sin altmışın açılımıdır. Aşağıda bir de kosinüs kırk beşim var. Sin altmış dediğim neydi? Kök üç bölü iki. Cos kırk beş dediğim neydi? Kök iki bölü iki. İkiler de sadeleşirse ne gelir? Kök üç bölü kök iki gelir. Tutup sin on beş ve cos on beşi kırk beş eksi otuz şeklinde uzun uzadıya yapıp çözmektense çok daha pratik bir yöntem. Umarım faydalı olmuştur.